Bu videoda Mozilla Thunderbird üzerinde POP üç kurumsal mail kurulumunu göstereceğim. Yukarıdan araçlar bölümünden hesap ayarlarına tıklıyorum. Aşağıda hesap işlemlerinden yeni mail hesabı ekle seçeneğini tıklıyorum. Burada ismimizi yazıyoruz. Ardından mail adresimizi yazıyoruz. Ardından mailimizin şifresi. Bu şekilde devam et diyerek mail işlemimizi tamamlayabiliriz. Ama olası hatalar için ben manuel kurulumu göstereceğim. Bu kurumsal mail kurulumunun manuel ayarları için protokolümüz POP üç olarak seçiyorum. Şayet I M A P olarak kuracaksanız bu videonun detay bölümüne I M A P videosunun linkini ekleyeceğim. Hostname'imiz mail nokta site adınız nokta com şeklinde olacak. Portumuz POP üç olduğu için yüz on. Bağlantı güvenliği yok diyoruz. Bağlantı metodu normal şifre. Kullanıcı adımız mail adresimiz. Giden sunucu ise yine aynı şekilde yukarıda yaptığımız gibi mail nokta kurumsal siteniz nokta com şeklinde. Portumuz beş yüz seksen yedi. Bağlantı güvenliğimiz yok. Bağlantı metodumuz ise normal password şeklinde. Username de mail adresimiz. İşlemleri yaptıktan sonra buradan retest diyerek, e, ön kontrol yapıyoruz. Tıklıyorum. Evet, sunucuyla başarılı bir şekilde konfigürasyon tamamlandığını gösteriyor. Tamam deyip bu ekranda ise gelen ve giden sunucu şifresiz olduğu için bize uyarı veriyor. Riski anladım deyip onaylıyorum. Finish diyorum. Test mailim de bu şekilde geldi. Mozilla Thunderbird üzerinde kurumsal POP üç mail kurulumu da bu şekilde. Şayet herhangi bir şekilde sıkıntı yaşarsanız videonun yorumlar bölümüne sorunuzu yazabilirsiniz.